Şu geldiğimiz hale bak.
Bunda senin suçun yok. Kendini suçlama.
Fakat bütün bu bunlara bir son verebilirim.
Nasıl yani?
Buradan gidebiliriz Mithat. Yurt dışına gidip izimizi kaybettiririz. Neden olmasın? Buradan çok uzakta, daha güvenli, kimsenin bizi bulamayacağı bir yerde.
İyi de fedakarlık yapması gereken taraf neden biz olalım? Neden sürekli biz hayatımızı değiştirmek zorunda kalıyoruz?
Bunu ben de çok düşündüm. Ama anlamak için bizim de kötü olmamız gerek. Anlamaya çalışmak yerine bir şeyler yapmamız gerek.
Yapamayız. Nil'i patlamaya hazır bir bomba gibi burada bırakıp gidemeyiz. Zararı mutlaka bize yetişir. Birinin burada kalıp onunla uğraşması gerek.
Yani benim İpek'le birlikte gitmem gerek, öyle mi?
En azından bir süre için. Hı? Geçen süre içinde ben de işleri yoluna koyup size katılabilirim. Ben neler söylüyorum böyle. Kızınla birlikte yurt dışına nasıl çıkarsın onu planlıyorum.
Bence çıkmak değil, kaçmak. Çünkü Sahra diye biri yok. Ben yurt dışına ancak Salma olarak çıkabilirim ama o durumda İpek'in velayetinin bende olması gerek. Yoksa onu dışarı çıkaramam.
Evet. Yani İpek'i Nil'in şehrinden kurtarabilmemiz için birlikte kaçmanız gerek.
Ve maalesef bir sahte pasaport daha ayarlamamız gerek.
İşler ne hale geldi böyle.
Kızımı Nil'e teslim etmektense her şeyi göze almaya hazırım Mithat. Bir süreliğine senden ayrılmaya bile.
Pekala. Bu pasaport işini nasıl halledebiliriz bir düşünelim.
Melek. Melek. Melek bize yardımcı olabilir. Sağ olsun bir sürü yasa dışı arkadaşı var geçmişten.
Doğru. Melek. Ondan yardım isteyebiliriz.
Korkuyorum.
Senin gibi hiçbir şeyden korkmayan bir kız bir tencere pilavdan mı korkacak? Güldürme beni Melek.
Gerçekten korkuyorum Yusuf Baba.
Hmm, şahane olmuş. Biraz yanık, biraz tuzsuz ve biraz da lapa. Başka bir sorun yok. <laughs> Otur hadi otur.
Tamam. Pilav kötü olmuş olabilir. Ama en azından insan olma yolunda ilerliyorum. Öyle değil mi?
Daha fazlası da olacak. Yeter ki sen kararlı ol.
Yeter ki sen yanımda ol. Dokuz yaşımdan beri ilk kez sana güveniyorum. Demek ki birine güvenebildiğin zaman daha normal davranabiliyormuşsun.
Ya da daha az korktuğun zaman.
Ne yani, bana korkak mı diyorsun?
Ve korkmayan insan sürekli bir savunma halinde olur mu? Nasıl olsa seni arıyorlardır.
Seni de arayan olur Yusuf Baba. Yeter ki sen aranmak iste. Efendim? Ah, ne haber Mithat?
Selam söyle.
Yusuf Baba'nın selamı var.
Melek, hemen buraya gelmen gerekiyor. Hiç zaman kaybetmeden. Yusuf Bey'e de bir şey söyleme.
Anlayamadım Mithat. Neden? Ne oldu?
Telefonda anlatamam Melek. Güvenli olmaz. Acele et, bekliyoruz. Mutlaka yalnız gel.
Neden Yusuf Bey'e güvenmiyorsun Mithat?
Ee, verdiğimiz en küçük bir açık her şeyi berbat eder de ondan. Başladığımız yere geri döneriz. O yüzden en yakın bildiğimiz kişiye bile herhangi bir şey anlatmamalıyız. Yusuf Bey'e bile.
Ben çıkıyorum Yusuf Baba.
Güle güle.
Şey, Mithat'a uğrayacağım. Sahra da
Sahra iyi miymiş? Mithatlara dönmüş mü?
dönmüş.
Kötü bir şey yok değil mi? Böyle apar topar çıkıyorsun da içime bir kurt düştü.
Yok, sanmıyorum. Yani Mithat bir şey söylemedi. Ben çıkayım artık.
Bazı şeylerin ortası yoktur Melek. Birine ya güvenirsin ya güvenmezsin. Ben sana güveniyorum. Bunu böylece bil. Umarım günün birinde sen de bana güvenirsin.
Bana bile güvenmemelisin Sahra.
İyi ama neden? Sen bana nasıl zarar verebilirsin ki?
Bazen seni kendimden bile korumam gerektiğini düşünüyorum. Yani ya elimde olmadan sana zarar verirsem? Hani insan kendine bile oyun oynar ya hani.
Bunu neden yapasın ki?
Çünkü gitmeni istemiyorum. Çünkü hep benimle kalmanı istiyorum. Bunun için çok şey feda ettim ben. Yine ederim.
Burada kalmam için beni feda etmen gerekir.
Seni nasıl bırakacağım ben?
Beni bırakmazsan İpek'i kaybederim. Bunu biliyorsun. Deniz bitti Mithat. Ne zamanım kaldı ne de gücüm.
Biliyorum. Biliyorum. Lanet olsun. Hiçbir şeyi düzeltmek için zamanımız yok. Biliyorum.
Nil eğer bir tehdit savurduysa onu uygulamak için beklemez. Harekete geçmiştir bile.